Kaçın, kaçın, kaçın. Kaçın. Yaparım yaparım. Bırakırım yolları. Yarım. Oh dünya varmış.
Kayıt.
Ya bu dünyada çiftçiler olmasa ne yapacaklar? Aç kalacaklar. Getiremiyoruz buralara biçer döverleri. 2-3 tane yapmışız buğday. Ondan da bir kilo daha ekmek çıkıyor.
Kayıt.
Oh oh oh, saat de bayağı geç olmuş. Ben artık eve döneyim. Hanım beni bekler. Üzümleri ayaklayalım.
Kayıt.
Ulan ya biz bir de bağa bakaydık.
Sen de konuş. Kayıt.
Bayağı çıkacak çıkacak. Ne ağacı olduğunu da unuttum bak bunların ben. Tarla neredeydi ya? Allah Allah, tarlanın yerini unuttum bak.
Bir kayıt.
Kılıç gibi maşallah maşallah maşallah. Şu aradan başlayak
Bir kayıt.
Buralara bizim köylüler araklamış. Bana hiç bak kalmamış. Hep küçükler kalmış bana. Bunlar da beklenmez ki kaynanam be. Aha benimki de burada. Parmağı da yaktık. Şunu koparayım ben. Yok bu kopmaz. Şurayı yeni bir tohum ekeyim. Kayıt.
Oo yeğenim nasılsın ya, ne yap?
Oo hoş geldin gel.
Bir kayıt.
Bana biraz yardım ediversene be. Kayıt.
Tabii ki de abicim yardım ederim ya. Ne olacak, sen iste biz yaparız.
Kayıt. Lan heh tamam.
Ah. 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 Hani nerede tohumun ya?
Birader şu işte ya.
Tamam ekelim hemen. Kapıyorum.
Buradan güzel güzel bir fasulye çıkar.
Aynen. Çıkar çıkmasına da sen buralara domates ektin mi?
Ektim tabii.
Tamam.
Gel oğlum sana ben domatesleri göstereyim.
Göster amcacım ya, göster.
Aa, bunlar bizim domatesleri. Çok olmuş yok ama işte birkaç tane var. Şurada da bir tane olması lazım bizim.
Güzel yer, güzel yer.
Pek kafa gidik olduğu için hatırlayamıyorum da. Tarlayı da unuttum demin. Zar zor hatırladım.
Neyse ben gideyim artık.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz. Hakkını helal et abi.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi görüşürüz kardeş.
Kayıt.
Oh oh oh, bugün de ne çalıştık be. Aslında çok gençler için çok bir şey değil de. Bizim gibi böyle 60-65 yaşlar için ne kadar çok bu işler. Buraları da hep ot dolu, temizleyemedik bile. Bir traktörü alamadık. Para yok, fakiriz. Hanım evde beni bekler. İnekler bekler. Yarın sabah sütlerini toplarım. Güneşimiz de batıyor. Ah vah vah. Neler olacak böyle bu dünyada? Vah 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 vah. Orada ne güzel sobalarını yapmışlar. Yemeklerini yiyorlar.
Bir kayıt.
Oh bu bayağı verir de ne verir. Demin aklımdaydı. Geç buradan gelirken de unutmuştum. Oh oh oh. Zeytin olması lazım bunların. Yapraklar zehirli diye bulurum.
Bir kayıt.
Oo, buna yılan girmiş çıkmış gibi görünüyor da adalet yok. Bu zeytin ağaçları da çok yılan olur. Hele toplanırken şuraya bir sararsın direkt yılanlar gelir. Oh oh oh. Ne uğraştık buralara ekmeğe bak. Büyücüler bile kaç sene geçti. Kayıt.
Ragıp amca! Kayıt.
Ne oldu uşağım? Kayıt.
Hanımınız yaralandı.
Ne? Vallahi bu işin amına. Ay, hanım, hanım. Ya şu başka adamın koca götü kesmeden gideyim bari. Hanım, hanım. İyi misin hanım? Düştün mü kalktın mı? Böyle hastaneye gidelim. Hanım, hanım neredesin? Hanım, ay. Kayıt. Hanım, hanım. Neredesin hanım? Anam burada.